Bankalarda işliyor. Para çekimleri sınırlandırılacak. Bankalarda yenilikler devam ediyor.
Açıklanan son bilgilere göre bankaların veznelerinden artık yirmi bin T L altındaki miktarlar çekilemeyecek. Atım kullanımlarının yaygınlaşmasına rağmen banka veznelerindeki yoğunluk azalmıyor. Atım kullanımını bilmeyen vatandaşlar küçük meblağlar için bile banka veznelerinde sıra bekliyor. Alınan son karar ile bu durumun iyileştirilmesi hedefleniyor.
Banka veznelerinden para çekimine kota.
Para çekme ve yatırma işlemleri artık atımlar üzerinden kolayca halledilebiliyor. Türkiye'de kırk dokuz bin sekiz yüz kırk yedi adet atım bulunuyor. Her yerde bulunan atımlar ile kolayca işlemlerini yapabilen vatandaşların yanı sıra atım kullanmayı bilmeyen vatandaşlar halen vezne sıralarında bekliyorlar. Bankalar tarafından alınan yeni kararla veznelerden para çekimleri kısıtlanıyor. yirmi bin T L'nin altındaki rakamlarda para çekme işlemleri artık vezneler üzerinden yapılamayacak. Belirtilen rakam altındaki para çekme ve yatırma işlemlerinin atımlar üzerinden yapılacak. Duyurulan yeni karara göre artık vatandaşlar istedikleri miktarda parayı veznelerden çekip yatıramayacaklar. Bankalarda oluşan yoğunlukların önlenmesinde alınan bu karar ile belirtilen tutar üstündeki miktarlar için yalnızca vezneler kullanılabilecek. Atım kullanan birçok vatandaş için bu karar bir değişiklik ifade etmese de atım kullanımını bilmeyen vatandaşlar karara tepki gösteriyor. Gösteriyor.